İçerideyiz kızlar.
Heh, güzel. Yalnız Demir Bey'e dikkat edin, her an çıkabilir. Çünkü sabahları bahçede kata çiziyor.
Ne istiyor?
Ya yoga gibi bir şey işte.
Ayol o kadar kas. Yogayla olacak iş mi?
Ne diyorsun sen Firuze, hiç anlamıyorum. Hadi yürü bir an önce bırakalım, yakalanacağız.
Tamam tamam yürü yürü.
Aa, notu bırakmayı unutmadınız değil mi?
Unutmadık unutmadık. Not burada.
Siz yazmadınız değil mi notu? Vallahi el yazınızdan falan tanırlar ha.
Herhalde çiçekçiye yazdırdık. Nereye bırakalım?
Yani fark edilecek bir yer olsun. Ama öyle çok da göze batmasın ha. Tamam, masaya bırakın işte.
Acaba kapıya mı bıraksak? Böyle de sanki eve her gün gidip gelen biri buraya bırakmış gibi olacak.
Ya masanın üstü iyidir, oraya koyun. Hem bilen biri gibi olsun. Daha iyi. Ama acele edin ha, vallahi yakalanacaksınız artık.
Tamam tamam.
Firuze, şu karta yazdığın not benim hiç içime sinmiyor.
Nedenmiş o? Kız güzel hayranları olmayacak mı? Selin'in güzelliğini tek takdir eden kişinin kendisi olmadığını anlasın Demir.
Ay, tamam da yani bu sözler çok şey oldu yani, nasıl desem ucuz ucuz.
Ay <laughs> ucuzmuş. Ben onu ömrüm boyunca bana edilen iltifatlardan derledim. Yılların süzgecinden geçmiş sözler bunlar. Çok işe yarıyor, çok.
Kusura bakma ama ben de dünyanın en iyi aşk romanlarını okumuş biriyim. Aşk ve Gurur, Anna Karenina, Nazım ile Piraye. Klasikler.
Tamam tamam. Bir dahaki sefere sen yazarsın. Hadi uzatma.
Bir ses duydun mu?
Selin mutfağa gitti.
Aa. Demir. Senin gece kafana bir şey mi düştü ya? Ay. İçine oturdu tabii. Dayanamadın. Sen de sabahın köründe bana çiçek sipariş ettin.
Ay yoksa Vedat mı gelip bıraktı?
Tabii. Vedat'a getirtmiştir. Bu not senin el yazına da benzemiyor. Ay yoksa Vedat'a mı yazdırdın ya? Of, adamın yüzüne utançtan bakamıyorum zaten. Ay olsun sen... Ya sen yine de çok tatlı bir adamsın ya.
Yıldırım Bey işleri durdurma kararını Alara meselesi yüzünden mi aldı? Yani Alara ile aranızda bir şey olmadı değil mi? Yıldırım Bey bu kadar sinirlendiğine göre. Yani sanki uygunsuz bir şeyler olmuş gibi. Demir, siz Alara ile sevgili değildiniz değil mi? Of! Ya gerçekten suçluluk mu duyuyorsun ondan mı? Böyle karısına durduk yere çiçek alan adamlar var ya. Böyle mi yoksa? Eh be Demir. Ah be Demir. Kim bilir Paris'te ne haltlar yedin gerçekten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.